Değerli konuklar, panelimize geçiyoruz yavaş yavaş. Müsaade ederseniz konularımızdan bahsetmek istiyorum. Zeytinyağı, sağlık, neden, niçin, nasıl? Zeytinyağının minör bileşenleri, zeytinyağı ve kanser ve son olarak Eskişehir Orta Sakarya Vadisi zeytin ve zeytinyağı potansiyeli konuları ile panelimizin konuşmacılarından Düzen Laboratuvarlar Grubu kurucusu ve yöneticisi Sayın Profesör Doktor Yahya Laleli'yi, hekimlerimizden fonksiyonel tıp uygulayıcısı Profesör Doktor Nazan Uysal hanımefendiyi, Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bahçe Bitkileri Bölümünden Doktor Öğretim Üyesi Cenap Yılmaz'ı, Hacettepe Üniversitesi'nden Doktor Gül Kahraman'ı sahneye davet ediyorum.
Öncelikle Cenap Hocam'dan başlayacağım. Buranın potansiyelini, durumunu, zeytinyağının durumunu bize bir anlatsın. Ondan sonra da oradan sağlığa doğru yavaş yavaş girelim.
Teşekkür ederim hocam. Başta Mücahit hocama ve e, belediyemize çok teşekkür ederim. Katılımcılara teşekkür ederim. E, <clears throat> ben Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bahçe Bitkileri bölümünde e, çalışmaktayım. iki bin on yılından beri. E, Sarıcakaya bölgesi, Sarıcakaya Mihalgazi e, bölgesi. Bu, biz bu bölgeye Orta Sakarya bölgesi diyoruz. Ee, çok e, farklı bir iklime sahip. Ee, burada sekiz yüz rakımdayken e, dağları aşıp vadinin içine indiğimizde iki yüz rakıma iniyoruz. E, subtropik meyvelerin yetişebildiği e, Akdeniz iklimine benzer bir iklime e, sahip bir bölge burası. E, sadece Eskişehir değil, Bilecik ve Ankara e, kısmen Bolu topraklarını da içeriyor bölge. Ama tarım daha çok e, Eskişehir e, ve Bilecik, İnhisar e, topraklarında yapılıyor ağırlıkta. E, subtropik meyvelerden de geçmişte zeytin, nar ağırlıktayken e, zamanla nar azaldı, e, zeytin ön plana çıkmaya başladı Eskişehir, e, Sarıcakaya ve Mihalgazi ilçelerinde. E, baktığımız zaman yaklaşık o bölgede şu an e, istatistik olarak yetmiş, yetmiş bin civarında zeytin ağacımız bulunmakta. Bunların e, yaklaşık yarısı verimli, yarısı verimsiz konumda, yani daha genç ağaçlar şeklinde. E, zaman alıyor verim, tam verime geç, yani verime geçmesi ağaçların e, bir meyve ağacı diktiğimizde hemen ürün alamıyoruz. İsteğimiz o yönde ama e, biraz beklememiz gerekiyor. Tam verim içinde bazı ağaçlarda çok az, bazı ağaçlarda yani tür olarak biraz daha uzun. Zeytinde de aynı şekilde beklememiz gerekiyor. E, yaklaşık e, iki bin dekarlık, yani bu altmış yetmiş bin ağacımız iki bin dekarlık alanda e, üretiliyor. E, Üretim miktarı olarak e, yaklaşık dört yüz beş yüz ton civarında zeytin üretimimiz var o bölgede, Sarıcakaya ve Mihalgazi ilçelerinde. Ee, diğer ağaçlar da verime geçtiğinde, şimdi şöyle mesela şeftali ağacını örnek verdiğimizde on beş yirmi yıllık bir ömür karşımıza çıkıyor. Ona göre planlama yapıyor ama pardon, şeftali ağacında, zeytin ağacında burada bir sınırı yok. Yani çok uzun süre e, torunlarımıza, torunlarımızın torunlarına kalacak şekilde düşünüyoruz. Dolayısıyla zaman içerisinde bu verimliliği devam ettirecek şekilde biz, bizim, biz bahçecilere düşen de budur. Yani ağaç yaşlandığında onu tekrar verime geçirmek ve verimliliğin devamını sağlamak, kalitenin devamını sağlamak, bunları yapıyoruz biz de. Dolayısıyla bu e, genç ağaçlar da verime geçtiğinde bin tonun üzerinde, yani hali hazırda olan ağaçlarımızdan ürün alacağız. Ama potansiyeline baktığımızda yaklaşık bölge e, yüz e, kilometre karelik bir alana sahip, kullanım alanına sahip. Bunun yarısı tarım arazisi, elli kilometre kare tarım arazisi. Bunun yarısı ekilen arazi, yirmi beş kilometre kare ekilen arazi var bu bölgede. Bunun da yarısı sulanabilir konumda, yarısı susuz konumda. Zeytin susuz, e, Mücahit Hocam özellikle tavsiye ediyor. Bizler de tavsiye ediyoruz. E, gerçekten kaliteli zeytin yetiştirmek için sulamadan e, yamaç alanlarda, ovalık yerleri zaten asla tavsiye etmiyoruz. Hani Türkiye olarak baktığımız zaman e, yamaç alanlarda mümkünse yüksek rakımlarda e, kaliteli zeytin yetiştirmek istiyoruz. Bu anlamda e, bin, e, e, iki bin dekarlık alan e, eğer zeytinyağına ve zeytine talep a, e, böyle giderse e, artacak görünüyor. Yani benim tahminime göre bu beş ile on kat arttığı durumda e, biz orada e, on bin e, dekarlık, e, belki on beş bin, yirmi bin dekara bile çıkarabilecek potansiyelimiz var. Ama sıkıntı şöyle, bölgede e, alan, e, Sayın Başkanımız da söyledi, hocam da bahsetti, alanlar küçük. Üreticinin elindeki e, üretim alanları çok küçük. üç dönüm, beş dönüm, iki dönüm küçük alanlar. Küçük alanlarda tarımsal üretim yapmak çok zor. Bunu çevirmek, bundan para kazanmak, sadece geliri, geliri oradan temin etmek çok zor. Bu anlamda e, desteklenmesi gereken bir ürün. Desteklenmesi gereken bir ürün. Ve birlik olup bir araya gelip üretim yapılması gereken bir bölge, o bölge yani. Her ne üretiyorsanız bir araya gelip birlik olarak bunu yapmak zorundasınız. Çünkü küçük küçük üretim alanlarınız var. Herkes yatırım yapmaya kalkarsa bunun altından kalkamaz. Ee, hem üretim yaparken hem de üretilenlerin pazarlanması, markalaşma e, anlamında bir araya gelinmesi gereken, bu arada da tabii ki desteklenmesi, bu birliklerin de desteklenmesi gereken bir e, yapı söz konusu. Test yaptığı çalışmalarla Atilla Bey e, tescil ettiler. Daha önce ama biz bunu e, duyuyorduk yani ben zeytin konusunda çok yoğun çalışan biri değilim ama hani e, belki e, çok önceleri de e, kısım kısım zeytin çalıştım. E, ama bunun analizini yapmadık şimdiye kadar yani. Dolayısıyla biz de fakülte olarak zeytinin üzerine gidip daha kaliteli zeytini nasıl üretiriz, üreticilerimiz nasıl üretir, e, zeytini e, son noktada en kaliteli ürün çıkacak şekilde neler yapmamız gerekir, verimliliğini, e, küçük alanlarda verimlilik çok önemli. Nasıl arttırırız? Bunların üzerinde çalışmalar yapmamız gerek. E, bir de şunun altını çizmek istiyorum. E, hocam da görmüştür. Ağırlıkta gemlik çeşidi var bölgede. Gemlik biz sofralık olarak değerlendirdiğimiz bir çeşit aslında ama yağ içeriği de yüksek, ilginç bir çeşit. Yağlık e, verimli, e, kaliteli çeşitlerden belki bölge için hani bizim yapacağımız araştırmalarda e, bu, bu bölgedeki adaptasyonlarına bakmak gerek. Yeni bir çeşidin bir bölgede adaptasyonuna bakmak yıllar alan bir, e, e, bir işlem. E, bunlar da araştırmacılara düşüyor. Ziraat Fakültesi olarak biz de ileride bunları e, yapmamız gerekli diye e, söylüyorum. Bunları da planlayacağız. Geçmişte e, yap, elimizde olan çeşitler var ama bunlar bunların ötesine geçmemiz gerekli.
Çok teşekkür ederim.